Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz. Dur yayınımız yükselsin. Aleykümselam. Arkadaşlar hemen bir like'a basın. Hemen bir like'a basın. İyiyim iyiyim. E Agle sen nasılsın? Aleykümselam Kenan, hoş geldin. Canlar hemen bak şu yukarıdan üç noktadan bir like'a basın ve yeni gelenler de unutmasın diye. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Görüşürüz abla. Fatma abla görüşürüz. Kendine iyi bak. Sana da iyi nöbetler. Arkadaşlar aleykümselam. Ben iyiyim. Siz ne yapıyorsunuz? Ben iyiyim, ben iyiyim. Ben iyiyim. doksan F P S kral. doksan F P S. Arkadaşlar yorum yazabilmek için abone olmanız gerek. Yorum yazabilmeniz için abone olmanız gerek. Böyle, ben böyle kimse küfür edemez, daha iyi. Valla biri, birisi oda kursa çok iyi olacak. Oda kartlarımız yok. Oda kartlarımız yok. Birisi oda kursa çok iyi olur. Aynen. Bende var. Ee, Mete kursana kral. Bu hesapta ekli misin Mete? Bak I D'sini vereyim sana Mete. beş yüz otuz. Bende var. Tamam Mete. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz. Mete şu I D'yi eklesene. Bu bayrağı değiştiremiyor muyuz?
Azerbaycan yapacaktık değil mi? Yok. A Azerbaycan. Aleykümselam. Ali. Kanka Mete kuracak Mete. on üç gün kalmış. Lux'in Mete kuracak kanka. Mete e, beş yüz otuz yüz kırk dokuz beş yüz otuz yüz kırk dokuz on üç doksan dokuz on üç doksan dokuz. İstek atmışsındır. Şunları reddedeyim de. Tamam. B T Z T V S S yok. Mete bu sen misin? Aynen bu sensindir. Tamam Mete isteğini kabul ettim. Bak bir tane Erangel aç, herkes gelsin. İyi iyi kimse kime ne, hoş geldin o zaman. Tamam Mete kur bir tane kral. Orbi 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 var Orbi. yetmiş altı seviye kral. Videoyu nereden çekiyorum? Telefondan çekiyorum. Nereden çekeceğim? Mini karpuz. Oho. Bekle Mete. iki, dört, altı. Geldim. Tamam. Arkadaşlar dur Mete'nin takımında kalayım neyse. Neden gitmiyor? He. Oda numarası beş yüz elli sekiz yirmi üç altmış altı. Zaten Erangel beş yüz elli sekiz yirmi üç altmış altı. Kanka e, Mete şifreyi bir iki üç yapsana Mete. Şifreyi bir iki üç yap diyeceğim de ol, olmuyor sanırım. He, tamam arkadaşlar. Şifre yok, şifre yok. Ya küçücük kız ya. Küfür ediyor. Ar- arka, arkadaşlar bak şu I D'ye de biraz popülerlik atarsanız. Bak söyleyeceğim, bak I D aşağıya yapıştıracağım. sekiz bu I D acil pop. Arkadaşlar bak bir tane I D yazdım aşağı. O I D'ye de popülerlik atarsanız seviniriz. beş yüz elli sekiz yirmi üç altmış altı. Şifre yok arkadaşlar. Oda numarası beş yüz elli sekiz yirmi üç altmış altı. beş yüz elli sekiz yirmi üç altmış altı. Şifre yok, şifre yok.
Cihan o zaman gelme kardeşim. Mini karpuz telefondan çekiyorum kral. Düpedüz telefondan çekiyorum. Abim efendim Asya. Asya illegal şov. İllegal. Arkadaşlar beş yüz elli sekiz yirmi üç altmış altı. beş yüz elli sekiz yirmi üç altmış altı. Eyvallah Boral, teşekkürler. beş yüz elli sekiz yirmi üç yirmi üç altmış altı. Kanka beş yüz elli sekiz yirmi üç altmış altı. Bildiğin telefondan çekiyorum kardeşim. Ya bu aşağı inme duygu, duygusu ne sizde? Kardeşim buralar boş ya. Geçsenize buralara. Neden aşağı iniyorsunuz? Eyvallah Asya. Arkadaşlar like, yandan like'a basın. Herkes gelsin kral. Senin nasıl? Arkadaşlar beş yüz elli sekiz yirmi üç altmış altı. beş yüz elli sekiz yirmi üç altmış altı. Acemi. Bak numarayı söylüyorum, öyle geleceksin. Sanki bilmiyorsun. Vallahi ya. Speduf kanka şu anda Mete ile takım. Diğer el kiminle artık olursa. on beş yaşındayım Eymen. Kanka gelme. O, o oynamayı bilmiyorsan gelme kral. Aleykümselam, aleykümselam. Sağ Simar abi, ben de geldim. Hoş geldin. Mini Ala spam yap. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Spam yap. P U B G oynuyorum kanka. Sinteros. Aleykümselam, aleykümselam. Aleykümselam. Bak beş yüz elli sekiz yirmi üç altmış altı. Ya bildiğin şey geçiyor.
Arkadaşlar aşağı bıraktım I D'ye de popülerlik atabilirsiniz bu arada. Sipan neyine cevap vereyim kral, bir şey yazmamışsın ki. Aşağı bıraktım I D Sasuke. Sasuke. Ya Egle. Aleykümselam, aleykümselam. Görüşürüz Sipan. I D ne? I D beş yüz elli sekiz yirmi üç altmış altı, şifresi yok. beş yüz elli sekiz yirmi üç altmış altı. Söyle kurtarıcı. Kurtarıcı söyle kurtarıcı. Eyvallah. Gonca teşekkürler. Kanka başlat Mete ya. Mete başlat başlat. Aleykümselam Quaresma. Mete başlat aga. Jes dokuz Emo üç takım bir ak ben değilim. Tamam sen değilsen hiç bakmam kral. Ya da bakayım. on dokuz K D'si. Aa kanka bot vurarak. Ben de diyorum K D'si. Aleykümselam aleykümselam. Reis oyun başladı Yiğit ya. Oyun başladı. Arkadaşlar devamı için like'a basın, devam edelim. Like'a basın, bak on üç like'ımız var.
Simar abi, Simar abi. Simar abi nasılsın Simar abi?
İyiyim iyiyim, sen nasılsın?
Simar abi adam, Simar abi.
Eyvallah.
Süleyman abi adam.
Eyvallah, teşekkürler. Yayını beğenmeyi unutmayın. Bak yayını beğenmeyi unutmayın. Yayını beğenin, yayını beğenin.
Abi şu adamın
Yayını beğenin, yayını beğenin.
Beğendim abi, beğendim.
Eyvallah.
Beğendim abi.
Oğlum mini karpuz bak o kadar video çekilmiş nasıl yayın açılır diye. Git onlardan bak, yayınımın bir saatini sana mı ayırayım burada? Vallahi ya mini karpuz bak o kadar yayın nasıl açılır bilmem nasıl yapılır. Git onlardan bak kardeşim. Man hoş geldin man. Selam herkese. Aleykümselam. Kral beni takip, beni takip etsene acele acele. Bana devret. Hmm. Takip et. Atladım gitti. Oğlum ne lan, oyun bug'a girmiş. Ahmet Çelik kardeşim çocuk diyorsun da senin profiline baktım o kadarsın. Vallahi bir böyle yapsam yere düşer ölürsün. Lan bu ne? Lan bu ne? Oğlum adamlar lan bu ne lan? Lan oyun bug'a girdi yürümüyor da. Lan yürüyor mu acaba? Lan bu ne biçim bak? Kanka bu ne biçim bak? Lan ya vurdular. Neyse belki düzelir. Tamam edit söyleyeceğim, bekleyin kral. Ya hala düzelmedi. Düzeldi mi? Yani İnşallah düzelmiştir. Evler düzgün gözüküyor. Ya saf. Sipan da küçücük çocuk profiline baktım. Lan bu neden bot gibi yürüyor? Oyun neden bug'a girdi? Kanka Sylox iki dakika beni koru, çık gir yapacağım. Kanka oyun başladı şimdi. Oyun başladı, boşuna gelmeyin. Bu kez olmam sana. Canlar şu üç noktadan like'a basın ki devam edelim odalara. Ya odaya devam edecek mi acaba? Devam edecek mi acaba odaya?
Acaba odaya devam edecek mi? Yes to Jesus ke. E ne oldu? Oh, heh, tamam. Ne oldu? Lan ne oldu? Ya şansa gel ya. Giremiyorum. Ver lan şu seti. Seti ver seti. Ne konuşuyorsun dayı? Ya süreli başlık verdi. E agle kral ne? Orada ne köpek bir bir banlıyor. Kanka beni dağıttı. Ha tamam iyi olmuş o zaman. Tamam. Başka bir oda aç. E agle köpek gibi avlamasana kardeşim. Havlatırlar. Havlatırlar. Kanka Saylo ee, Mete bir tane oda daha açsana Mete. Odan varsa. Mete bir tane daha oda açsana kral odan varsa. Çiçek olmam sana. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne oldu? Neden böyle oluyor? Ben buna bastım. Demek ki çıkacak. Bak tekte çıkacak. Vay aman. Bakalım arkadaşlar kim kim popülerlik atmış söylediğim I D'ye. Söylediğim I D'ye kim kim popülerlik atmış. Heh burada. Son etkileşimler. Doğukan Bani tek atmış. Vallahi ayıp ya. Adamsın lan sen Doğukan Bani. Doğukan bun. İyi ki isteğe eklemişim seni. İyi ki isteğe eklemişim seni. Adamın dibisin sen, adamın dibisin. Seni, seni. Mete nerede? Heh tamam. Odayı ayarlıyor. altmış iki motoru buraya koysam ne olur? altmış iki motor koysam buraya ne olur? Dur koyup iptal edeceğim. Ha altmış iki motor koydum. Lan bir tane koymuşum. Canel tamam. Dur kral. on bir. Yok.
altmış bir altmış iki. Bakalım ne olacak lan, koyamıyorum. Ar kanka duo yap, duo. Duo duo. Kanka duo yap. Heh. Şimdi oynayabiliriz Mete. Arkadaşlar oda numarası beş yüz altmış yedi yetmiş altı kırk beş. İsmim Simar. Ya bu velet kim? Ya küçücük çocuk ya. Vallahi seni dışarıda görsem çöp kutusuna atarım. Git kardeşim benim, küfür öğrenme. Bugün neden yayınımız az? Neden gene chat yayın az? Yine söyle. beş yüz altmış yedi yetmiş altı kırk beş. Şifre bir iki üç. Şifreyi biliyorlar zaten. Şifreyi biliyorlar. Şifremiz sürekli bir iki üç. Şifre bir iki üç arkadaşlar. beş yüz altmış yedi yetmiş altı kırk beş. Şifre bir iki üç. Gel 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 gel. Yayında kaç kişi var? yirmi beş kişi var. Aynen kral. Aleykümselam man, hoş geldin tekrardan. Aleykümselam. beş yüz altmış yedi yetmiş altı kırk beş. beş yüz altmış yedi yetmiş altı kırk beş. Bu R P lider kim? Bakalım nasıl videolar çekiyor. Çocukça. Benim şarjım az, hızlı ol. Aleykümselam bizim dünya. Şifremiz bir iki üç. Şifremiz bir iki üç. Bu kim? Var var man kanka. TikTok hesabımız hemen burada. Bak burası. Bu, buna basınca TikTok'a atıyor. Arkadaşlar beş yüz altmış yedi yetmiş altı kırk beş şifre bir iki üç. Yok Edi söyle yapamam.
Eyvallah man, teşekkürler. Ama yayın açamıyoruz ki orada. Takipçimiz yok. Yayın açamıyoruz ki orada. Kral başla başla. Mete başla bakalım. Bugün yayınımız az. Acaba iftar saati olduğu için mi? İftar saati olduğu için mi? Mete başla. Mete başla he. Arkadaşlar o da başladı maalesef. O da başladı. O da başladı. Tamam man gel. Sıkıntı yok. Aleykümselam, aleykümselam.
Simar abi. Simar abi.
Oğlum gene bug'a girdi. Bu neden böyle?
Simar abi, Simar abi.
Lan bu neden böyle bug'a girdi?
Simar abi mu Simar abi? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Abi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Simar abi seviliyorsun abi.
Eyvallah. Bu neden böyle chat, bilen var mı?
Kralsın abi.
Bu neden böyle? İşte ya bu nasıl bir bug ya? Vallahi bu nasıl bir bug? Bak bak nasıl atlatıyor bir de. Lan he. Vallahi. Aynen kral, alt F dört çekeyim de şey olsun değil mi? Oyundan atsın. Caz kapansın. Doğru söylüyorsun ya. Senden akıllısı yok. Vallahi. Senden akıllısı yok. Gördün mü kanka, yayına akıllı biri gelmiş. Herkesten daha akıllı. Vay. Vay canına. Lan adamlar bile yamuk. Böyle buradan oraya vursam ne olur? Bir şey olmazmış.
Ya. Kanka kırk M S gösteriyor. Ne alaka? Oyun, oyundan çıkıp gene girdim. Ya bak. Ya yapma be. Lan bir dakikasın, ayıp değil mi sana? Ayıp değil mi sana? Ama zaten oyun bo- bozulunca böyle çocuklar geliyor. Valla. Oyun bozulunca böyle çocuklar geliyor. Diğer şekil gelseler var ya. Oyun bozuldu, böyle şeyler geldi. Vallahi ya oyun bozuldu. İnşallah düzelmiştir, amin. Chat bir amin duası yok, düzelmedi. Neden düzelmedi? Ha, he, böyle oldu şimdi. Aa, fareyle mi yapmam lazım? Ne alaka? Joystick. Nerede lan joystick? Bak. Bak bak. Kanka bu şartta nasıl görev yapayım? Görmüyor musun oyunu? Ekran dönmüyor. Ekran dönmüyor. Ne görevi kral? Aleykümselam. Of. Bu ne biçim bir şey ya? Bu ne biçim bir bak. Of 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 of. Bildiğin gitti. Dur ya. Neden böyle? Kanka hızlı koşuyu nasıl düzelteyim? Bak elimle yapınca oluyor. Elim elimle yapınca oluyor, diğer şekil olmuyor. Dünyanın en saçma bug'ı. Ee, onun amına. Aa, araba geldi. Bak. Bug'lı olduğumu biliyorlar, arabayla geliyorlar. Gel kanka. Mete yanımda kal. Belki baygın çekerim. Ama belki de ölürüm de. Çünkü oyunun bug'da. Kanka bekle, adam var. Ayarlardan nasıl düzeltiliyor agam? Gel gel. Araba buraya bir yere geldi. He burada burada bir evde. Önümdeki evde. Raşla. Dur ben mi ilk önce çıkayım? La buradaymış. Orada bekliyor. Gel burada. Aa bitirdi.
Ya bu neden böyle oldu? Chat bir ben bir yayını kapatayım en iyisi. Zaten yayınımız kötü de. Neyse arkadaşlar ben bir yayını kapatayım. Yani amcam geldiğinde tekrar açarız. Bir yarım saattir falan açarız tekrar.